Evet arkadaşlar, bu 3. bölüm ahirette hak hukuk aramamak, o işleri bu dünyadayken unutmak, gönlünü tertemiz etmek meselelerini konuşuyorduk. Bir ayet üzerinde bir açıklama yapıp bitireceğiz bu konuyu. Bu okuyacağım ayet Şura suresi 42. sureymiş numara olarak. Şura. Bir de Şuara var. O değil. Ş-U-R-A 4 harfli. Bu surenin 40. ayeti. Kısa bir ayet. Ayeti okuyup konumuzla bölüm bağlantısını anlatıp bitireceğiz. Diyor ki ayet, bir kötülüğün cezası tıpkısı bir kötülüktür. Sana birisi bir kötülük yapmışsa onun cezası onun tıpkısı bir kötülüktür. Sen de o kötülük kadar kötülük yapabilirsin. Fakat affedip barışmayı esas alanın ücretini bizzat Allah verir. Yani ben veririm demek ayette. Allah kendisini üçüncü bir şahıs gibi söylüyor. Fakat affedip barışmayı esas alanın ücretini ben vereceğim ayrıca demek. Ne vereceğini söyleme. Ben vereceğim. Bana güveniyorsanız eğer bu. Şimdi bizim konumuza ilgisi şu arkadaşlar. Bu ayette iki bölüm var. Birinci bölüm, bir kötülüğün cezası tıpkısı bir kötülüktür. Bu şeriatta yaşayanlar için. Yani nefsaniyetinde boğulmuş insana şeriatta yaşayan insan denir. Bütün negatif duygular vardır ama ibadet de vardır. Hayır hasenat yapma da vardır. Fakat bu hayır hasenatların altında çıkar düşüncesi vardır. Bir verip en azından iki alma düşüncesi vardır. Ya da çok masum gibi görünen cehennemden kurtulup cennete gidip hurilerle evlenme düşün. Yani sırf Allah için bir iyilik yapamaz bunlar. Çünkü zihinden gidiyor. İkinci bölümde konuştuğumuz yürekten değil zihinden giden tip bu. Dindarlar, şeriat düzleminin dindarlığı böyle bir şey. Şimdi bunlar için diyor ki Allah, size birisi bir kötülük yaparsa bunun cezası tıpkı onun gibi bir kötülüktür. Yani siz de o kadar bir kötülük yapabilirsiniz diyor. Onlara hakkınızı alabilirsiniz diyor yani. Onlar da zaten hakkını almaktan öte geçip fazla hak almak taraftarı olduğundan görünüşte haram helal deyip deveyi hamuduyla yutma huyunda olduklarından onlara iyi geliyor. İşte dünya böyle. Bütün dindarlar, bütün şeriat düzlemi, bütün dünyanın dindarlarının şeriat düzlemi hep böyle. Haklarından asla bir kuruş vazgeçmeyip O bir kuruşluk haklarını 5 kuruş olarak, 5.000 lira olarak nasıl alabiliriz zihniyetinin adı bu şeriat düzlemi. Şimdi bir de ikinci bölüm var. Allah bunu söylüyor. Fakat diyor ki bak, fakat kelimesi var. Ama demek yani. Benim sevdiğim nedir? Size böyle dedim ama burada benim sevgim yok. Buradaki insanları, dindarları ben beğenmem. Benim beğendiğimi arıyorsanız eğer affedip barışmayı esas alanın ücretini ben vereceğim diyor Cenab-ı Hak. İşte bir velinin düzlemi bu arkadaşlar. Hangisinden gitmek istiyorsanız oradan gideceksiniz. Ayette iki bölüm var. Evet. Birisi ben dünyada gerekirse hakkımı alırım tamamını ya da yarısını, üçte birini. Kavga edebilirim ama benim içimde merhamet kaybolmaz. Benim içimde öfke olmaz, kin olmaz, düşmanlık olmaz. Ben dünyada kendim muhtacım, çoluk çocuğum muhtaçtır. Bunların hakkı için öfkelenmeden, nefsaniyetime kapılmadan, düşmanlık gütmeden hakkımı alırım gerekirse diyen ama ahiret yönüyle ben hiçbir kimseden hak talep etmem diyen insandır peygamber. Veli budur arkadaşlar. Şimdi öldüğümüzde, her insan öldüğünde Cenab-ı Hakk'ın huzuruna ne demişti ayette? İzce rabbehu bi kalbin selim. Bu Şuara suresinde. Bu sureden bir iki sure önce diyor ki kıyamet gününde sadece ve sadece illa sözcüğü var. Edatı var. İlla demek başka alternatifi yok demek. İlla yani ancak ve ancak kim kurtulur? Men etallaha bi kalbin selim. Allah'a selim kalp getiren kurtulur. İşte bu ayetin ikinci bölümü de bunu açıklıyor arkadaşlar. Allah'a selim getirilen selim kalp nedir? Kendisine yapılan kötülüğün aynısını başkasına yapma hakkını kullanmaz da affeder ve sulh olur diyor. Affettikten sonra bir de o aradaki husumeti, düşmanlığı kaldırabilecek durumlar da sergileyecek. Diliyle, davranışıyla karşıdakine güven verecek bir de. Hem affedecek hem güven verecek. Bunu yapanlara ücretini ben vereceğim diyor Cenab-ı Hak. İşte bir veli bu olgunluğa erişmiştir. O sonra daha önceki bölümlerde uykuda bu insanlar dediği mevzu şeriat düzlemindeki insanlardır. Uykudadırlar, yani bilinçsizdirler, çıkarcıdırlar. Kalbi selim getiren kurtulur dediği de başka bir şekilde aynısını bu ayette söylemiş arkadaşlar. Şimdi dolayısıyla ben hakikati arıyorum, öğrenmek istiyorum diyenlere iki şıkkı da arz etmeye çalıştım burada. Seçimlerini yaparlar. Tabii seçim meçim yapma durumu var mı yok mu?
Evet. Şimdi bir ayeti daha okuyup bitiriyorum arkadaşlar. Bunu da sık sık gündeme getirdim bu son zamanlarda ne hikmet olduysa. Araf suresindeki ayet. Evet, Araf suresi 156. ayet arkadaşlar. Burada diyor ki rahmetime gelince o her şeyi çepeçevre kuşatmıştır. Bu kadar kısa bir şey okuyacağım. Yani benim rahmetim her şeyi kuşatmıştır diyor Kur'an-ı Kerim'de. Başka sıfatlarımı kuşatmıştır demiyor. Onlar da kuşatmıştır bizim için. Ayrı konu da. Burada bunu özellikle dile getirmiş arkadaşlar. Allah'ın huzuruna, Allah'ın sevdiği, gene birinci bölümde arz ettiğim Niyamel Abdü diyordu. O ne güzel insandır. Yani o insanlar ne güzel insanlardır dediği tarafı seçmek istiyorsa insan, işte burada bir koşul var. Benim rahmetim her şeyi kuşatmıştır. Sizin de rahmetiniz her şeyi kuşatması lazım. Bu her şeyi kuşatmanın sözcüğünün altında işte bir konu bu. Ahirette yani ben hakkımı alacağım alacağım mevzularını kafasından, kalbinden tamamıyla sürüp çıkarması gerekiyor. Bunları başardığı zaman insan ne demişti adam? Padişah konmaz saraya hane mamur olmadan. Hane dediği kalp. Mamur olmak demek A104 kağıdı gibi. Allah'tan başka orada bir nokta, bir arzu, bir istek olmaması demek. Bu hale gelmesi gerekiyor. Bunun dışında başka bir iyi insan olma yolu, yöntemi yok arkadaşlar. O tarikatlardaki 5000 tane, 10.000 tane, 20.000 tane zikirler, sadakalar, teheccüd namazları, kurban kesmeler, sakallar, misvaklar, bunlar hiçbir işe yaramaz. Bunlar insan iyi bir insan olmaya doğru yönelmişse bunlar hobi olarak yapılabilir. Ben bunların aleyhinde değilim. Zikir gerekiyor, şart. Ondan sonra mesela ama sakal şart demem, cübbe şart demem. Bunlar hobi olarak insan nasıl zevk alıyorsa psikolojisi iyileşiyor. Hobilerimiz bizim psikolojik rahatsızlıklarımızı tedavi eder. Ayrı konu bunlar. Herkes istediği gibi giyinsin, açık kapalı fark etmiyor. Herkes istediği gibi yesin, içsin. Ama Allah'ın rızasının dışında başka bir arzuyla bunlar yapılırsa, ki öyle oluyor. Tarikatlarda böyledir. Bilinç seviyesi çok çok düşüktür. Orada insan 20-30 sene bulunduktan sonra aynı yerde patinaj yaptığını görmeye başlar sonunda. Ama 20-30 yıl geçer yaşarsa. Aynı yerde patinaj, aynı tesbih çekiyor. Aynı mürşide rabıta yapıyor. Aynı sakal burada, aynı Yemekler, yiyecekler, akraba, eş, dost çevresini ayarlamış. Fakat gitmiyor bir yere, gidemiyor. Patinaj durumu hasıl olmuş. Bunu anladığında o başka bir arayışa geçer. Burada rahatsızsın, şuraya geçmek istersin gibi bir şey bu. Onu arayışa geçerse, işte Allah da yardım ederse, Osho'nun deyimiyle gene Tanrı da yardım ederse, senin arayışa geçmen yetmez. Tanrı da onaylayıp senin önünü biraz açmaya başlarsa bu ilimle karşılaşırsın. Bu ilim de işte şok edicidir. Çünkü bütün ezberleri bozar, birbirine terstir. Dolayısıyla öyle kuru kuru tesbih çekerek, 3 ayları tutarak, bol bol hatimler indirerek, kandil geceleri kutlayarak, cami yaptırarak asla ve asla kamil insan olunmaz. Nefsini yok etmekle kamil insan oluyor. İkinci bir alternatifi bunun yok arkadaşlar. Gerçek tarikatlar, gerçek mürşitler de zikir verirler. Bazı yeme içme, giyim kuşam hakkında önerilerde bulunabilirler. Ama onlar hakikat bilgisini de bir şekilde güvendiği müritlerine verirler. Böyle orta yerden bizim gibi konuşmazlar, konuşamazlar. Fakat kafası şeriat bilgileriyle doluysa milyonlarca hocanın gevezeliği var onların beyinlerinde. 30 sene yer etmiş o. Onları aşmak çok zordur. İşte o mürşide güven denen şey bu. O güvenle milyonlarca hocayı bir kenara bırakırsın. O bir tek insana güvenirsin. Bir kamil insan olursun. Bunun başka bir yolu da görünmüyor, yok. Bugün bu 3. bölümü de burada bitiriyoruz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.